Sultan Mahmud'un askerleri Sumenat'ta Lat adındaki putu ele geçirmişlerdi. Hintliler bu putu geri almak için 20 batman altın vermeyi teklif ettiler sultana. Ama sultan hiçbir şekilde putu satmaya razı olmadı. Odun yığdırıp ateşledi, putu da ateşe attı. Serkeşin biri yakmamalıydı. Altın puttan daha iyidir elbet, satması gerekirdi dedi. Sultan Mahmud bu sözleri duydu ve kıyamet günü Allah'ın herkesin önünde Azer'le Mahmud'a iyi bakın. Bunların ikisi de birdir. Birisi put yontar, yapar, öbürü de satardı. Demesinden korktum, dedi. Sonra da putu ateşte güzelce yaktırdı. Put yakınca puttaki mücevherler eridi, tam 20 batmen ağırlığında mücevher meydana geldi. İstenen şey bedavadan ele geçmişti. Sultan dedi ki, Lat'ın hak ettiği buydu. Elde ettiğim şeyler de Allah'ın bana mükafatı. Sen de bütün putlarını kır ki put gibi perişan olup ayaklar altına düşmeyesin. Sevgilinin arzusuyla puta benzeyen nefsini yak, kavur, içinden bir hayli mücevherler elde et. Elest hitabını can kulağıyla dinlemiştin. Artık birden ayrılma. Biri tekrar etmekten vazgeçme. Önceden Elest sözüne bağlanmıştın, artık bela evet inandık demekten geri durma.